Günaydın. Yeni bir vlogmas'tan herkese merhaba. Ben günü <laughs> duşla açtım. Hemen Lydia uyurken bir duşa gireyim dedim. Dışarıda da hava hala karanlık. Bayağı da yağmur var. Şimdi duştan çıktım. Hazır gözeneklerim açıkken bir kil maskesi yapayım dedim. Şöyle elimde Klederm'in bir kil maskesi var. Bu böyle bir şeyle birlikte gelmişti. Aldığım bir şeyle, hatırlamıyorum şimdi neydi. Normalde ben şu Aztek kil maskesi var ya, toz, onu kullanıyordum. Ama bu da geldiği için, hatta iki tane var elimde bundan. Bunu kullanacağım ki son kullanma tarihleri geçmeden bitireyim bunu da. Ziyan olmasın. Sonuçta toza bir şey olmuyor ama bu krem olanlara oluyor. Benim cildim zaten aşırı yağlı bir cilt değil. Ama zaman zaman küçük sivilceler çıkıyor. Aslında cildim önceden yağlıydı ama sonra ben Roaccutane tedavisi gördüm. Ne zamandı? O da bundan bir beş altı sene önce falan sanırım. Böyle bir Roaccutane tedavisi gördüm. Çünkü yanaklarımda hiç geçmeyen kronik sivilceler vardı. He, tam şu yanak tepelerinde çıkıyordu ve hiç geçmiyordu. Yani biri geçiyordu, biri çıkıyordu, biri geçiyordu, biri çıkıyordu. O yüzden bir dermatolog eşliğinde tabii ki onu alabiliyorsunuz. Çünkü ağır bir ilaç ve asla hamile falan kalmamanız gerekiyor kullandığınız sürede. Sakat bebek doğma riski var. O yüzden işte benim zaten cildim o ilaçtan sonra o yağlılığı bitti. Kuruya doğru döndü. Yani şu T bölgesi çok hafif yağlanabiliyor. Yazın falan özellikle. Onun dışında cildim bayağı kuru. Bayağı demeyeyim, çok aşırı kuru da değil yani. Kuruya yakın normal bir cilt diyebilirim cildime. O yüzden kil maskesi de çok ihtiyacım olmuyor. Ama son zamanlarda biraz herhalde biraz da dengesiz besleniyorum artık. Çocuk olduktan sonra özellikle yemek konusunda bir denge sürdürmem zorlaştı. Ama tekrar dönmek istiyorum bir dengeli bir rutine. Neyse işte o e, dengesiz beslenmenin etkisiyle herhalde biraz tekrar böyle küçük küçük sivilcelerim çıkmaya başladı. O yüzden şöyle bir kil maskesi yapayım, cildim temizlensin sebumdan dedim. Böyle şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim birazcık. Kuruduktan sonra da yıkayacağım. O sırada da saçlarımı tarayayım. Benim saçım hiç kolay taranan bir saç değil. Çok ince telli olduğu için çok karışıyor. Duştan sonra da özellikle taramam çok zor oluyor. Şu Tangle Teezer'ı kullanarak bu sorunu bayağı bir çözdüm ama. Gerçekten çok güzel açıyor saçı. Bir de şu Gliss'in e, sıvı saç kremini kullanıyorum. Bunu da Türkiye'deyken bu müthiş işime yarıyordu. Yani saçımın taranmasını o kadar kolaylaştırıyordu ki böyle tarak kayıyordu saçımdan. Ama burada bu da işe yaramamaya başladı. Herhalde suyun kirecinin fazlalığından dolayı çok etki etmiyor. Hatta burada bu formda bir sıvı saç kremi bulamamıştım. Bu yok mesela. O yüzden Türkiye'den getirmiştim bunu iki üç tane stoklu. Ama burada bu da çok etki etmedi. Demek o yüzden satılmıyor. <laughs> Belki de.
Yani bu getirdiklerim bittikten sonra bundan bir daha almayacağım mecburen. Başka daha efektif bir şeylere yöneleceğim. Özellikle şu saçımın arka kısmı, üzerine yattığım kısım çok düğüm oluyor. Ve aynı şekilde Lidya'nın da öyle. Lidya'nın da arka yattığı kısım saçlarının çok düğüm düğüm oluyor. Bu herhalde bizde <laughs> genetik bir saç özelliği midir nedir bilmiyorum. Duş aldığım için banyonun camını açtım şu an sonuna kadar. Nem çıksın diye. Çünkü çok nem oluyor içerisi. Evin nemini arttırıyor. O da küf oluşumuna sebep oluyor. Bizim de banyonun karşısında karşı dairenin mutfağı var. Orada birileri bir şey yaparken <laughs> göz göze geliyoruz. <laughs> Mesela şu an biri var. O yüzden şöyle aynanın arkasına saklanıyorum göz göze gelmemek için. Normalde evin diğer tarafında başka bina yok. O taraf çok açık, salonun olduğu taraf. Çok güzel ağaçlara falan bakıyor. Ama bu taraf yine bizim binanın diğer kısmına bakıyor. Yani bina böyle C şeklinde gibi burası. C'nin iç kısmı birbirine bakıyor. Onu çok sevmiyoruz biz de yani. Gerçi İstanbul'da da öyleydi. Bütün binalar birbirine bakıyor camlar ama burada böyle o diğer tarafın açıklığı hoşumuza gidiyor. O yüzden tekrar yeni eve geçeceğimiz zaman buna dikkat edeceğiz. Evet, maskenin kurumasını bekleyeceğim biraz. Aa, maske fırçam da buradaymış. Nerede olduğunu unutmuştum. Bir tane şöyle aşırı kullanışlı, aşırı küçük ama kullanışlı bir aletim var. Aparatım. Bu böyle tarak temizlemek için. Şöyle şöyle. Dipteki saçları çok güzel çıkarıyor. Hatta makyaj ve saç fırçalarımın da yıkanması gerekiyor bir ara. Onu da birlikte yaparız bugün yarın. Sabahları ve akşamları yüzümü yıkam. Sabahları her zaman kullanmıyorum, yalan söylemeyeyim. Eğer önceki gün makyaj yaptıysam sabah tekrar Foreo ile ve jelle yıkıyorum yüzümü. Eğer önceki gün makyaj yapmadığım bir günse zaten akşamdan yıkamışsam yüzümü bir daha sabah sadece suyla yıkıyorum. Sürekli yapmıyorum yani bu Foreo ve jel olayını. Akşamları yapıyorum sadece. Şu böyle bitmek üzere. O yüzden şuna geçeceğim. Cosrx'in Low P H Good Morning Gel Cleanser'ı. Gerçi bu sabah için Good Morning olduğuna göre ama ben bunu yine sabah için kullanmam. Ne fark eder diye düşünüyorum. Evet, yüzüm neredeyse kurudu. Hala böyle tam kurumayan alanlar var. Herhalde biraz daha kalın sürdüğüm ama Soner yemeğe beklediği için, yani kahvaltıya beklediği için şimdi artık yıkayıp gideceğim. Şöyle saçımı toplayayım bir.
Evet. Alnımda biraz fazla kalmış sanki. Biraz kızardı. Cildim şimdi böyle irite olduğu için birazcık şöyle Sika içerikli bir krem süreceğim. Şu Apia Missha'nınkini kullanıyorum. Özellikle alnıma süreyim orası çünkü hassaslaştı. Güzel, bu yatıştırır şimdi cildimi. Bayağı kızardım ya. Fazla da bekletmedim aslında ama neyse, sorun değil. Evet, böyle cildim biraz yatıştıktan sonra da üzerine nemlendiricimi sürerim. Böylece bugünkü bakımım da böyle bitmiş oldu. Görüşürüz. Şimdi mutfağı toparlayacaktım ama hazır güzel ışık yakalamışken şöyle bir tane Mac kargom gelmişti. Onu açalım birlikte. Ay niye böyle yırtılmadı bu ya? Geçen gün buradaki Mac'te böyle şey var, çark koymuşlar işte, döndürüyorsunuz. Oradan indirim çıkıyor falan. üç ürüne de yüzde yirmi beş mi ne indirim oluyordu. yüzde yirmi mi yirmi beş mi öyle bir şey. O yüzden ben de üç tane bir şey aldım. Şöyle bir tanesi Mac'in kirpik kıvırıcısı. Bu full boy olan, bir yarımı var bir de tamı var. Bu o kadar övülüyordu ki artık ben de alayım dedim. Normalde kirpik kıvırıcısı hiç kullanmıyorum ama böyle son zamanlarda biraz maskara sürdüğüm halde kirpiklerim çok belirgin olmuyormuş gibi gelmeye başladı. O yüzden dedim ki şöyle bir şey kullanayım, belki işe yarar. O yüzden MAC'in bu kirpik kıvırıcısını aldım. Çok övülen. Sonra şöyle bir tane yüz yetmiş bir S. Bunu da ojem, rujum, rimelim Nihal'den gördüm. O çok beğeniyordu. O yüzden şöyle bir yüz fırçası işte şöyle fondöten, kapatıcı vesaire uygulamak için bunu aldım. Bir de şöyle bir ruj aldım. Powder Kiss'lerden. Böyle bir pembe. Birazcık koyumuş. Koyu muymuş beklediğimden? Evet. Şöyle bir şey. Biraz daha kırmızıya dönük bir pembeymiş ama güzel. Bu da böyle bir alışverişimdi. Şimdi şu mutfağı birazcık toparlayacağım.
Arkadaşlar saat üç buçuk. Yani bunu daha nasıl vurgulayabilirim bilmiyorum. Hava karardı. <laughs> Bu arada ayağımı şuraya koyuyorum. <laughs> Bayağı yatış pozisyonu, şöyle durayım bari. Ayağımı oraya koyuyorum ki Lidya koltuğun diğer tarafına yürümesin diye o tarafa doğru gidip şu bizim vitrindeki süsleri almaya çalışıyor. Cam falan kırılacak diye korkuyorum. O yüzden de ayağımı böyle koyuyorum. Şöyle geçemiyor buradan. Öyle işte, ne diyordum? Hava karardı. Saat üç buçukta. yirmi bir Aralık'a yaklaştıkça, tabii ki en uzun geceye yaklaştıkça biraz daha erken kararıyor. Ama neyse ki bugün en kaçı? on dokuzu mu? İki gün kaldı. İki gün sonra günler uzamaya başlayacak. Şimdi.
<laughs> Geçen gün vlogda bu işte Christmas, Noel muhabbetinden bahsederken işte neden Noel'i öcü olarak görmüyoruz, görmüyorum. Neden onu da kültürel bir bayram olarak görüp hayatımıza dahil ediyoruz vesaire. Bir tane takipçim yılbaşı ağacı süsleme geleneğinin aslında eski Türklerden geldiğiyle ilgili bir video göndermiş bana. Bunu zaten biliyorum. Yani ben Noel ağacından ayrı olarak Noel neden aslında kötü bir şey değil? <laughs> Neden Noel'i biz de kutlayabiliriz yani? İsa peygamber bizim de kabul ettiğimiz bir peygamber. Bu da onun doğum günü olarak kutlanıyor diye bundan bahsetmek istemiştim. Bu vesileyle şu yirmi bir Aralık geliyorken de şundan bahsedeyim. Yeni yıl aslında eski Türklerde bu yirmi bir Aralık'ta kutlanan bir bayram. Çünkü o zaman inandıkları Tanrı'ya güneşi kendilerine geri verdiği için. Çünkü yirmi bir Aralık'tan sonra günler uzamaya başlıyor. O zamana kadar hep gece. O yüzden güneşi kendilerine geri verdiği için Nardogan Bayramı diye kutluyorlar. Yani güneşin doğuşu bayramı. yirmi bir Aralık'ta yeni yıl kutlanıyor bu şekilde. Ve işte bu bayramda da çam ağacı süsleniyor. Şu an günümüzde bu süslenen çam ağaçları akçam. Akçam da eski Türklerin yaşadığı Orta Asya'da yetişen bir tür. Aslında normalde Orta Doğu'da yetişmiyor. Dolayısıyla Hristiyanlık da Orta Doğu'dan çıkma olduğu için Hristiyanlıkla aslında ilgisi yok. Hristiyanlar Türklerden almış bu geleneği. Biz de sonra vazgeçmişiz bir şekilde bu Hristiyan geleneği diye. Halbuki yirmi bir Aralık'ta eski Türklerin yeni yıl bayramı, yirmi beş Aralık'ta Hristiyanların e, İsa Peygamber'in doğum gününü kutladıkları Noel, otuz bir Aralık'ta da medeni takvime göre yılın sonu, sonra da yeni yıl başlıyor. Aslında bunun hiçbir dinle ilgisi yok. Tamamen takvimsel bir şey. Böyle çam ağacı aslında işleri karıştırıyor <laughs> birazcık. Böyle bir şey. O yüzden yani çam ağacı kutlamaya da ya insanlar neden mutlu olacaklarsa yapsınlar. Çam ağacı kutladı diye Hristiyan olmadı ya. Olursa da olur yani, o da ayrı bir şey. <laughs> Olabilir. Ama yani bu kadar çok her şeye kesin anlamlar yüklemek bana doğru gelmiyor. Sadece siyah ve beyaz olarak bakmak bana doğru gelmiyor. Zaten kısa bir hayat yaşıyoruz. Hayatta canımızı sıkan çok fazla şey var. Açlıklar var, savaşlar var, zor zamanlar var, ekonomik zorluklar var. Yani var da var. Çok fazla şey var. Kendimize başka şeyleri de dert edinmeyelim artık. Yani neyden keyif alabiliyorsak alalım. Ne olacak ki? Neyse, böyle <laughs> bakıyorum <laughs> bu olaya. Yani kimsenin bana bu konu hakkında bir şey söylediği yok bu arada. Takipçilerim, yani sizler sağ olun. Çok e, Anlayışlı, çok iyi ve açık fikirli insanlar olduğunuzu düşünüyorum. Öyle bir takipçi kitlem olduğunu düşünüyorum şu an. Sizden birine laf etmek için söylemiyorum bunu. Sadece düşüncelerimi öyle açıklamak istedim. Genel olarak internette, yorumlarda falan gördüğüm şeyler hakkında, işte başka haberlere, işte şeylere ya da influencerlara vesaire onların yorumlarında gördüğüm şeyler hakkında ben de bir düşüncemi belirtmek istedim. Neyse, ne diyordum? Yani asıl benim demek istediğim şey şuydu. yirmi bir Aralık'ı gerçekten çok büyük bir hasretle bekliyorum. <laughs> Şöyle günler tekrar uzamaya başlasın. Tabii günlerin tekrar uzamaya başlaması da böyle günde yarım dakika falan öyle uzuyor. Ancak Mart'ta böyle tekrar altıda falan hava kararacak. O zamana kadar karanlıktayız. Ay Lidya, saçlarım. Saçım acıdı. Çekme kızım saçımı. Ya böyle kışın karanlık geçmesi beni biraz yoruyor. Mesela saat üç buçuk, yani daha günün ortasındayız neredeyse. Bir sürü zaman var. Ama hava karardığı için benim artık hiçbir şey yapasım yok bu saatten sonra. Böyle oturasım var sadece yani. O da biraz zorluyor beni. He, başka ne düşünüyorsun? Hmm. Sen de güzel düşünüyorsun. Senin fikrini de beğendim. Evet, sen burada doğduğun için alışkınsın galiba bu havalara. <laughs> Tamam. Gel gel gitme bak, hemen kaçmaya başladı o tarafa doğru. Gel şu saçlarını düzeltelim gel. Neyse hadi görüşürüz.